Ona dokunma.
Ne?
Dokunma kardeşime, dokunma.
İlknur.
Sen onu göndermeye çalışıyorsun. Başkalarına vereceksin onu.
Kızım, ben...
Sonra da bizim vereceksin ha? Fatih'i, beni.
Kızım.
Seni sevmiyorum, tamam mı? Sevmiyorum.
Hayır, hayır yapma böyle. Yapma. Kızım. Uyumadın mı daha?
Hayır. Demek böyle de oluyormuş. Demek adam bununla da sınanırmış. Bununla da imtihan olurmuş insan. Vay anam vay. Vay.
Hayır, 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 hayır.
Ayşe yapma. Yapma.
Hayır.
Ne yapacağız peki? Başka çaremiz yok. Anlamıyor musun? Yok.
Hep birlikte ölürüz o zaman, hep birlikte.
Bizim görevimiz onları yaşatmak Ayşe. Ne olursa olsun hayatta tutmak onları. Nasıl olursa olsun hayatta.
Hayır.
Okusunlar. Karınları doysun. Patates kabuğu, çürük kabak yemesinler.
Zehram, Zehram.
Bir ay mı dersin? Yoksa iki ay mı? Ne kadar yaşarım ha? Ne kadar Ayşe? Karnımda bir canavar var. Kemiriyor beni. Devası yok, çaresi yok biliyorsun.
Hayır.
Öleceğim. Ben istiyor muyum sanıyorsun? Ben istiyor muyum? Ayşe.
İlknur. Ne oldu kızım?
Zehra gidecek.
Hadi kızım. Kalk bize gidelim. Ağlama kızım.
Şey, çok... Tabii güç bir durum. İsterseniz müsaade alalım biz Arif Bey.
Şimdi mi?
Evet.
Hayır.
Ona çok iyi bakacağım, merak etme. Ne zaman, ne zaman istersen gelip görebilirsin. Her zaman.
Anne, anne gidiyorlar anne. Zehra. Zehra.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.